Evet, ağaçlar sayı doğrusu üzerinde görüldüğü gibi konumlandırılmış. Bununla ilgili sayı doğrusunun başlangıç noktası C ve D ağaçları arasındadır diyor. Aşağıya tekrar çizelim o zaman biz. A'dan başladık. A burada. B, C, C ile D arasında başlangıç noktası varmış. Bir de E var. Şimdi ağaçlar sayı doğrusunda sırasıyla bu şekilde karşılık gelmektedir diyor. Yazdık zaten aşağıya. B 10'dur diyor. Yani mutlak değer içerisindeki B'nin 10 olduğunu söylüyor. Bu aslında ne demektir? B dediğim şeyin sıfıra olan uzaklığı demektir. 10 birimmiş. Yani B'den sıfıra olan uzaklık 10 birim. B ile 0 arasındaki uzaklığın 10 birim olduğunu söylüyor bize. Sonra E neye eşitmiş? 12'ye. Bu da ne demek yine? E'nin sıfıra olan uzaklığı aslında 12 demektir. Yani E'den başlangıç noktasına olan uzaklık 12 yapacaktır. Geldim. A eksi E ise 36'ymış bakın. A'nın E'ye olan uzaklığı ise diyor 36'dır diyor. Yani A ile E arasındaki mesafe 36'ymış. O zaman ben şurada bilmediğim mesafeye x diyeyim. X artı 10 artı 12 kaça eşit olacakmış? 36'ya. Buradan x'i kaç bulacağım? 36'dan 22 çıktı. 14 geldi. O zaman x dediğim mesafe, yani şurası A eksi B arasındaki mesafe ne olacakmış? 14'e eşit olacakmış.